Bunun üzerine düşmüş. Eski tuhaf bir yalıtım malzemesi. Evde zaten altmışlardan kalma.
Neyden yapılmış?
Keçe. Lifler de sanırım pamuk.
Allah'ım ne komik bir adam ya. Emre, he? Peder Bey. Vallahi çok komik. Efsane, efsane. Oh, kitap da çok sürükleyici. Romatoloji by Canon Ager. He?
Evet hocam, sizin kadar olmasın.
Estağfurullah canım, beni onore etmene gerek yok. Ben biliyorum çocuklar ebeveynlerine karşı ne kadar korumacı olurlar. He? İmzalatacağım bunu. Hadi bakalım. O kadar eğlence yeter. Kay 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 kay.